Türkiye dün akşam tarihi gecelerinden birini yaşadı. Yerel yöneticilerin belirlendiği seçim sandığından C H P sürprizi çıktı. Özgür Özel'in liderliğinde ilk kez bir seçime giren ana muhalefet, Bülent Ecevit'in liderliği dahil tarihinin en başarılı sonuçlarından birini aldı. Tam kırk yedi yıl sonra Türkiye genelinde birinci parti olmayı başardı. İstanbul, Ankara ve İzmir'i korudu, listesine yeni büyük şehirler ekledi. Ekrem İmamoğlu beş yıl önce tekrarlanarak yapılan iki seçimin yanı sıra üçüncü kez Cumhur İttifakı karşısında galip gelmeyi başardı. Mansur Yavaş ise rekor bir oyla Ankara'yı ikinci kez kazandı. on dört büyükşehir, yirmi bir il ve üç yüz on altı ilçede belediye başkanlığı kazanmayı başaran C H P, Türkiye genelindeki oy oranını da yüzde otuz yedi virgül sekize çıkardı. ak Parti on iki büyükşehir, on iki il ve üç yüz kırk dört ilçede ipi göğüsledi. Seçimin en dikkat çeken sonuçlarından biri de Yeniden Refah Partisi'nin ulaştığı oy oranı. Bir büyükşehirle bir il belediye başkanlığını kazanan Fatih Erbakan liderliğindeki Yeniden Refah yüzde altı virgül iki oyla Türkiye'nin üçüncü partisi konumuna yükseldi.
iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin kazananı C H P oldu. C H P kırk yedi yıl sonra ilk kez seçimden birinci parti olarak çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi on yedi milyonun üzerinde oy alarak yüzde otuz yedi virgül yedi oranına ulaştı. AK Parti ise kuruldu iki bin birden bu yana ilk kez ikinci parti konumuna geriledi. on altı milyon oy alan AK Parti'nin oy oranı ise yüzde otuz beş virgül beş oldu.
Çok fazla sürpriz olmadı çünkü seçim öncesinde e, Türkiye'de yaşanan bu ekonomik kriz, özellikle gelir dağılımındaki adaletsizlik, emeklilerin ekonomik durumlarının bu seçimde etki yapabileceği e, şeklinde bir tablo vardı.
C H P ve AK Parti yüzde altı virgül iki oy oranıyla Yeniden Refah Partisi izliyor. DEM Parti beş virgül yedi, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde beş, İYİ Parti ise yüzde üç virgül sekiz oy aldı.
İYİ Parti, e, Zafer Partisi, e, yine e, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Partisi, yani küçük partilerin özellikle bu e, seçimde belediye başkanlığı e, konusunda ciddi anlamda bir e, kayıp yaşadıkları anlaşılıyor.
C H P on dördü Büyükşehir otuz beş belediye kazandı. AK Parti ise on ikisi Büyükşehir olmak üzere yirmi dört ilde seçim yarışını önde kapattı. M H P sekiz ilde, DEM Parti üçü Büyükşehir on ilde, Yeniden Refah Partisi biri Büyükşehir iki ilde, İYİ Parti ise bir ilde seçimi kazandı. İstanbul, Ankara ve İzmir yine C H P'li isimler tarafından yönetilecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yüzde elli bir virgül dokuz oyla seçimi kazandı. İmamoğlu'nun rakibi Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum yüzde otuz dokuz virgül altıda kaldı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belirlemiş olduğu adayların seçmen tarafından e, bir karşılığı e, olduğu anlaşılıyor.
C H P Megakent'te belediye meclisinde de çoğunluğu elde etti.
Başkent Ankara'da Mansur Yavaş ikinci kez Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Yavaş yüzde altmışın üzerinde oy aldı. Cumhur İttifakı adayı Turgut Altınok ise yüzde otuz bir virgül yedide kaldı. Ankara'da da belediye meclisinde çoğunluk C H P'ye geçti. C H P'nin kalesi İzmir'de seçim yarışını Cemil Tugay kazandı. C H P'nin adayı Tugay yüzde kırk dokuz oy aldı. AK Parti'nin adayı Hamza Dağ ise yüzde otuz yedide kaldı. C H P İzmir'de seçimi kazandı ama iki bin on dokuz seçimine göre aldığı oy oranı yüzde on azaldı.
Önümüzde tabii en erken dört yıl sonra bir e, genel e, seçim var. Aslında Türkiye genelinde oy ortalaması itibariyle Adalet ve Kalkınma Partisi oy ortalamasını koruyor ama kaybetmiş olduğu belediye başkanlığı sayısı çok fazla.
Seçime katılım oranındaki düşüşse dikkat çekici. Kayıtlı altmış bir milyon dört yüz otuz bin seçmenden kırk yedi milyon yedi yüz on dört bini oy kullandı. Katılım oranı yüzde yetmiş sekiz virgül on bir oldu. Yaklaşık on üç virgül beş milyon seçmen sandığa gitmedi. seksen bir ilin tamamında seçime katılım oranı düştü. Katılım oranı en yüksek il yüzde seksen dört virgül dokuzla Manisa, en düşük il ise yüzde elli dokuz virgül altı ile Bingöl.